Çünkü verdiğin ilk karar hep en doğru karardır. Keşke uygulayabilsen.
Geçmiş olsun efendim, hoş geldiniz.
Eyvallah.
Çık dışarı, kimsin sen?
Şey sandım, Selma sandım. Affedersiniz. Selma...
Çık odamdan. Yok burada Selma. Çık.
Hoş geldiniz Kenan Bey. Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol. Ramiz Bey nerede?
İçeride efendim, sizi bekliyorlar.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin, sen bir ömre
10 gün istirahat dedi doktorun. Öyle hemen atma kendini sokaklara. Önce biraz dinlen.
Ne oluyor burada?
Ben Cemal'e lüzumlu talimatları verdim.
Ne talimatı?
Burada yapılacak işler. O hallediyor.
Nasıl o halledecek? Ne oluyor Ramiz abi? Selma nerede? O içerideki kadın kim?
Yeni solist aldım.
Kovdun. Kovdun mu Selma'yı? Selma gitti. Nereye gider? Nerede?
Bilmiyorum. Boş ver. Git kendine yeni bir hayat kur.
Beni de mi kovuyorsun? Ben de mi gidiyorum?
Sen değil. Ben gidiyorum. Sen iyileşene kadar Cemal buradaki işleri halledecek. Sonrası sende. Sen hak ediyorsun burayı.
Ramiz abi.
Buraya kadarmış çocuk. Bizim üçümüzün şarkısı bugün burada biter. Hakkını helal et.
İstediği her şeyi yaptı. Her şeyi aldı. Ama Selma'yı unutamadı.
Tereddüdü yoktu. Çok emindi yapabileceğinden. Ama yapamadı. Unutamadıkça daha çok sevdi. Unutamadıkça daha çok yıktı. Ramiz abi yıllar önce verdiği karar yüzünden önce kendini, sonra da bizi mahvetti.
Oo, hoş geldin Ramiz dayı, buyurun.
İyi günler.
Kim o?
Benim Ramiz. Selma açabilecek mi? Birkaç şey söyleyeceğim. Aslında bir şey diyeceğim. İstemezsen gideceğim. Bir daha da çıkmayacağım karşına. Ama izin verdiğim. Ben seni unutamıyorum Selma diyeyim. Selma, her şeyi denedim. Karımı tekrar sevmeyi denedim. Başka çocuklarım oldu. Onlarla yaşamayı denedim. Bir sürü kitap okudum. Kafamı tıka basa doldurmayı denedim. Daha da büyüdüm. Daha da güçlendim. Yenemeyeceğim kimse kalmadı diyordum. Bugün seni görünce anladım ki ben senin aşkını yenemiyorum Selma. Ben bu dünyanın tepesine de çıksam seni unutamıyorum. Ben kalbim olmadan da yaşarım sandım. Ama yaşayamıyorum. Ben sensiz yaşayamıyorum Selma.
Çok sene oldu Ramiz abi. Ben de ne zaman gelecek diyordum. Gelsene Selma. Eski günlerdeki gibi bak. Üçümüz yan yanayız yine. Sen söylemek ister misin Ramiz abiye? Hadi.
Biz evleniyoruz. Kenan'la.
Hoş geldin evimize. Otursana. Küçük biraz ama evlenince geçeceğiz daha büyük bir yere hayırlısıyla. Selma, canım alsana şu koltuktakileri, Ramiz abi otursun. Bir bardak soğuk su ister belki. Ramiz abi.
Zorla mı tutuyor seni burada? Doğruyu söyle. Gerçek değil bunlar değil mi?
Ne diyorsun Ramiz? Evleneceğiz biz. Neyi soruyorsun hala?
Zorla söyletiyor. Burada yaşamıyor.
Etrafına bir bak.
Bana inanmıyorsan ona inan. Şu arkandaki koltukta duran benim röpteşamlarım. Şuradaki fotoğrafı Selma çerçeveletti. Ne kadar oldu hayatım? 2 ay mı?
Oo, geçmiştir. Geçen şeyden o, doğum gününden.
Şunlar benim kitaplarım. Ha, altındakiler Selma'nın romanları. Yeni eve geçince onlara da yeni kitaplık alacağız. Daha ne gösterelim?
Ha, Ramiz!
Yalan!
Ramiz bırak!
Seninle değil o.
Bırak Kenan'ı, bırak!
Seninle evlenmeyecek. Evlenmez.
Ramiz bırak!
Göster Selma.
Adamlar hazır. Gitmiyor muyuz misillemeye? Dayı, cevap vermezsek yine gelirler. Kaç gün oldu duruyoruz. Ne bekliyoruz? Dayı!
Ben seninle mi uğraşacağım? İşle mi uğraşacağım şimdi? Bir rahat bırakın lan! Yıkın! Rakımı getir! Bırak kalsın. Tuncay nerede? Tuncay! Ben çıkıyorum.
Dayı, tahsilattan döner şimdi bizimkiler. Ne yapayım parayı? Dayı.
Olamaz lan. Olamaz. İnanmam. Var bir şey.
Biz çok kötü şeyler yaptık birbirimize. Hiçbirini geri alamayız. Ama artık duralım. Çünkü artık iyi olmak için bir sebep var. Selma ile benim bir çocuğumuz olacak. Selma hamile. Biliyorum. Hissediyorum. Bir kız Ramiz abi. Bizim bir kızımız olacak. Artık bırak bizi. Yalvarırım. Kızımızı bize bağışla.
Tuncay, bana Selma'yı bul. Bana ne lan bul? Lan evine git. Çalıştığı iş yerine git bak. Ben çıkıyorum. Ben gelene kadar bulmuş ol.
Ona mı gidiyorsun?
Kime?
Selma'ya. Anlamadım mı sandın?
Karışma sen, çekil.
Karınım ben senin. Bir bakışından anlarım. Hep biliyordum. Bekledim. Erkektir. Gider. Sonra gelir ama. Evine, çocuklarına döner.
Çekil dedim.
Yok gitme Ramiz'im.
Rabia.
O kadın sana iyi gelmiyor Ramiz'im. Ne olursun. Unut onu. Bize dön. Hiç kızmadım valla. Gönlün düşmüştür. Olmuş bir kere. Hem bak para koydum kenara. Çocukları alacağım. Memlekete gideceğim. Hiçbir şey istemiyorum senden. Dur burada. Kafanı dinle.
Sus, sus dedim.
Sonra gel ama. Ha? Yanımıza gel. Ramiz'im. Kocam gitme. Bırak o kadını. Bak oğlum nasıl bakıyor. Ben nasıl bakıyorum bak. Gururum yok mu benim ha? Ama kocamsın. Evimin direğisin. Bak bana. Ramiz. Ramiz ne olursun. Ramiz! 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 Ramiz!